Ekranların fenomen dizisi Çukur, sezon finalini muhteşem bir gala gecesiyle taçlandırıyor.
Çukur tüm sezon boyunca bu hayatın heyecanı meyecanı yok dedi ama bu akşamın oldukça heyecanlı geçeceği ortada.
Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.
Çukur'un sevilen oyuncuları kırmızı halıda göz kamaştıracak.
Herkese merhabalar. Sürprizlerle dolu sezon finalimiz için sizler kadar bizler de çok heyecanlıyız. Kansersiz Yaşam Derneği için Çukur'da umut var diyeceğiz. Öncesinde ne olacak Ercan abi?
Çukur'un sevilen şarkılarını birlikte söyleyeceğiz ve dinleyeceğiz.
Aynen öyle. Ben de sahneye çıkacağım, sen?
Ben de bir türküyle eşlik edeceğim Nida Ateş'e.
Görüşmek üzere pazartesi.
Bekliyoruz.
Hepsi ve daha fazlası Çukur sezon finali.